Sesinden anlıyorsun adamın yalanını.
Manyak herif durmuyor. Duracağı da yok zaten. Efendim baba.
Ne durumdasınız?
Takipteyiz baba.
Dikkatli olun Engin. Çok riskli bir operasyona giriyoruz. Bu işin üstünden temizce kalkmamız lazım, tamam mı?
Merak etme baba. Diğer taraf hazır mı?
Hazır, hazır. Sizden haber bekliyorlar onlar da.
Hı hı, tamam.
Çatışma başladı.
Hadi yürü.
Hadi iniyoruz.
Bizsiz olmaz değil mi abi?
Hadi hadi yürü. Önden geç. Her yerden adam çıkar. Siz dikkatli olun, tamam mı?
Ayrı kollardan o zaman. Hadi.
Arda.
Lan bırak silahını. Çök.
Çök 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 çök.
Kal orada polis. Kal orada. At silahını.
Bırak silahı.
Çök çök çök. Çök. Çök.
Belindekini de çıkart.
Teslim oluyorum abi.
Tamam, çıkart belindekini. Çıkart belindekini.
Geç şöyle. Nerede Esmer? Konuş.
Lan nerede lan Esmer?
Evin arkasına gittiler abi.
Al şunu. İnfaz edecek abi.
Usta koş, usta, usta koş.
Hakan burası sizde.
Tamam. Kal orada kal. Kal. Arda. Olay yeri iste.
Bilinen yere acil olay yeri istiyoruz. Tekrar ediyorum. Bilinen yere acil.